Sketch Driven Pattern'ı göreceğiz. Pattern komutlarından bir tanesi bu. Yaptığımız işlem bir çizdiğimiz unsuru çoğaltmak ama neye göre çoğaltmak? Direkt de katılabilirsiniz bu arada. Ben farklı bir yöntemle giriş yaptım bana. Çizdiğiniz sketch'in üstündeki noktalara göre çoğaltmak. Dikkat edin, şimdi şuraya bir sketch açıyorum. Ve noktayı alıp rastgele koyuyorum. Nereye koyduğunuzun çok önemi yok. Ve çıktım. Sonra geliyorum ve diyorum ki ben bu noktalardan herhangi birine, mesela şuraya, ki noktayı tutturmanız şart değil bu arada, bir silindir çizdim. Sonra çoğaltma, çizimle çoğaltma, Sketch Driven Pattern demek İngilizcesi. Seçtim. Diyor ki hangi çizimlere göre, şu noktalara göre çoğaltacağım. Neyi çoğaltacaksın? Bunu. Dikkat edin, benim seçtiğim her yere, ki bunu delik olarak düşünün, en çok da deliklerde kullanılır bu. Benim seçtiğim noktalara tıkır tıkır bunu çoğaltıyor. Nereden kullandık bunu? Eğri değil, çizimle çoğaltma. İngilizcesi Sketch Driven Pattern. Ben Haluk Tatar, bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere.